Ateş Avcı. Tamirci tulumu falan. Ne bu böyle? Reddi miras style ha?
Yok. Benim eski bir külüstür var da hmm. işten zaman buldukça onu topluyorum.
Sen arabadan önce karını topla istersen.
Peki.
Aa. Ay bu zenginler de bir uzaylı gibi ayol, laf sokulduğunu bile anlamıyor. Ay ay. Bizim bunların gerçek dünyamızda işi çok zor bu bebelerin, çok.
Ha alo Muazzez Hanım. Kusura bakmayın, mailinizi yeni gördüm de ben. Yalnız şöyle bir durum var. Ailem benim çalıştığımı bilmiyor hala. Evet, yarın halletsem olur mu? Hem yarın okulum da yok benim. Tamamdır, teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Çok çok affedersin korkuttum. Çok pardon. Affedersin. Ya Ayşen bugün çok ayıp ettim sana, kabul ediyorum. Ama bak içim hiç rahat etmedi. Apar topar geldim. Şimdi hemen kendimi affettireceğim sana.
Ya dur dur dur, ne yapıyorsun? Manyak mısın sen ya?
E ölçülerimi almayacak mısın? Üstüm başım çok kirli şimdi. Sen rahat çalış diye sıyırayım dedim.
Ya ne yapıyorsun? Bir sus. Biri duyacak şimdi. Vallahi etini kemiğinden ayıracaklar senin ha. Yürü içeri gel çabuk geç.
Tamam tamam.
Şimdi ölçülerini alacağım ve defolup gideceksin.
Gördüğüm en kaba terzisin.
Evet, ben çok kaba bir terziyim. O yüzden bir daha sakın gelme. Ateş, ne yapıyorsun?
Aksi şeytan. Çok çok özür dilerim. Mezuran da havalıymış ha. Retro.
Babaannemin emektar mezurası bu. Bana hediye etmişti. Ama sakın beni kendine karıştırma çünkü her şey böyle hava atmak için falan değildir.
Öyle söyleme şimdi Ayşen ya. Aslında birbirimizden o kadar da farklı değiliz. Senin de böyle ufak minik sırların var. Benim de.
Sizinkiler senin çalıştığını bilmiyor galiba. Doğru muyum? Bak hep bana diyorsun ama görüyorsun değil mi? Hepimizin hayatı yalan be Ayşen.
Sakın kendini benimle karıştırma. Çünkü bazı insanların harçlarını çıkarması için çalışması gerekir. Aman ben kime ne anlatıyorum Allah aşkına ya? Bunları sen nereden bileceksin?
Öyle deme Ayşen ya. <laughs> Öğrenmenin yaşı yoktur. Bak üzerimde tamirci tulumum var, tamirci. Ben de öğreniyorum. Yani geç de olsa.
Hmm, öyle mi? O zaman beni iyi dinle bak. Ders bir. Evli erkekler karılarına sadık olmalıdır. Tamam, ders bitmiştir. Hadi yallah. Hatta o zavallı karını da al. Çekin gidin bu evden. Hadi.
Ayşen!
Babam. Çık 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 çık.
Ayşen! Ayşen! Ya amma bağırttın beni kızım ya.
Şey baba, giyiniyorum da duymadım ben.
Ayşen bak Ziya amcan telefonda. Umut'a kız isteyeceklermiş. Hani benim için böyle bir takım elbise dikebilir mi Umut'a diyor.
Ha tamam, ararım ararım ben. Umut'u ararım, tamam.
Heh. Ziya tamam bak Ayşen Umut'u arayacakmış ya. Ha, onlar görüşürler. Hadi eyvallah kardeşim tamam.
Çok, çok teşekkür ederim. Bu ölçü alma olayı çok güzel oldu. Bunu en kısa zamanda tekrarlayalım olur mu?
Neyi tekrarlayacağız ya? Ne ölçüsünü tekrarlayacağız? Ölçüsüz herif.
Aşk olsun Ayşen. Şu lafı hak edecek ne yaptım ben? Hı? İki saattir gayet terbiyeliyim, kabul et.
Terbiye ve sen. Terbiye ne demek biliyor musun sen acaba? Bak, benim tek derdim işten kovulmayıp aileme yardım etmek. Tamam mı? Ölçünü de aldım. Hadi git. Hadi hadi.
Bak, beni gerçekten hiç tanımıyorsun.
Bence sen kendini tanımıyorsun. Yani sen kendini ne zannediyorsun hiç bilmiyorum ama o zannettiğin adam değilsin. Baştan uyarayım da. Hatta sen adam bile değilsin. Hadi çık şimdi, dur. Hadi git.
İyi de
Git.
Ya gerçek aşksan?